Merhaba arkadaşlar, ben Soncanız. on birinci sınıf O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve artık on birinci sınıfı tamamlıyoruz. Son konu anlatım videomuz bu ders videosuyla beraber on birinci sınıfın kitabını, O D F'yi ne yapmış olacağız? Tamamlamış olacağız. Yalnız iki tane daha ödev testimiz var. Kazanım ödev testi ve Ö S Y M tarzı ödev testi. Onları da yaptıktan sonra K T T'lerle beraber tüm anlatımlarımızı tamamlamış olacağız. İsterseniz bileşik olayların olasılıklarıyla konu anlatımlarımıza, son konu anlatımımıza devam edelim. Şimdi bileşik olayların olasılıkları dediğinde birden fazla durumun aynı anda gerçekleşmesi ihtimalini biz ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Burada bunu anlatmış arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Özdeş dört kırmızı, iki mavi, üç yeşil renkli bilyenin bulunduğu bir torbadan geri konulmak şartıyla tekrardan geri atıyoruz. üç tane bilye çekiyoruz. Bilyelerin sırasıyla kırmızı, mavi ve yeşil renkli gelme olasılıkları. O zaman ilkinin kırmızı gelme olasılığı dört bölü dokuzdur. Tekrar torbaya attığımız için ne olmuş olacak? Yine dokuz tane topumuz olacak. İkincinin mavi gelme olasılığı iki bölü dokuzdur. Üçüncünün de yeşil gelme olasılığı üç bölü dokuzdur diyebiliriz A şıkkı için. Yani buradan ne yapmış oluyor? Şuradan bir tane ufak bir sadeleştirme yapalım. Buraya üç bırakalım. seksen bir, iki yüz kırk üç alt taraf yapar. sekiz de üst taraf yapar. Yani sekiz bölü iki yüz kırk üçmüş ilk sorumuzun cevabı. Şimdi B'de ise bir bilyenin mavi, diğer iki bilyenin yeşil gelme olasılığı demiş. Şimdi mavi demiş, yeşil demiş, yeşil demiş. Fakat bunları hangisinin hangi sıralamayla olduğunu vermemiş. O zaman biz bunların kendi içerisindeki sıralamalarını da durum sayısı olarak teşkil etmemiz lazım. Yani ben öncelikli olarak ilkinin mavi gelme olasılığı, bir bakalım renklerimize, iki bölü dokuz diyeceğiz. İlkinin mavi gelme olasılığı, ikincinin yeşil gelme olasılığı üç bölü dokuz. Şimdi atılan top geri konulmak şartıyla dediği için yine üç bölü dokuz dedik. Yalnız ben şu an ne buldum? Mavi, yeşil, yeşil buldum. Bunlar kendi aralarında ne yapabilirler? Yer değiştirebilirler. üç faktöriyel bölü iki faktöriyelle de durum sayısı belirttim. Yani bu şartı yerine getiren mavi yeşil yeşil de olabilir. Yeşil yeşil mavi de olabilir. Yeşil mavi yeşil de olabilir. Zaten burada üç durum var. Sayılabilecek durumda olduğu için isterseniz sayabilirsiniz ama atıyorum on tane para attı, altı yazı dört, dört tura gelme olasılığı dediğinizde onu sayma şansınız yok. Orada tekrarlı permütasyon size avantaj sağlayacaktır. Bakalım ne geldi? üç kere üç dokuz bunu götürse, değil mi? Ee, sonra ne geldi? Burası altıdır. Bunu götürse üç. Bir de buradan götürse üç bırakır. O zaman iki bölü yirmi yedidir bizim doğru cevabımız. Geldik orijinal bilgi notuna. Orijinal bilgi notunda kümelerle ilgili ifadeler kullanmış. Bunu kümelerden faydalanarak da ne yapabilirsiniz? Bunlara varabilirsiniz. Şimdi ikinci sorumuzda diyor ki bize bir soruyu Arda'nın doğru çözebilme olasılığı bir bölü üç, Betül'ün doğru çözebilme olasılığı üç bölü beş. Tekrar söylüyorum. Bu her üç sorudan birini doğru yapacak anlamı taşımaz. O soruyu doğru yapabilme olasılığı bir bölü üçtür. Atıyorum bir başka soruyu da doğru yapabilme olasılığı yine bir bölü üçtür. Arka arkaya üç soru yapıp üçünü de doğru da yapabilir. Üçünü de yanlış da yapabilir. Tamam. Şimdi diyor ki sorunun sadece bir kişi tarafından doğru çözülebilme olasılığı. Yani o zaman ya Arda, şimdi Arda ve Betül'ümüz var bizim. Ya Arda doğru yapsın, Betül yanlış yapsın. Çünkü sadece bir kişi diyor. Ya da Arda yanlış yapsın, Betül doğru yapsın.
Şimdi buradan Arda'nın doğru yapma olasılığı bir bölü üç. Betül'ün yanlış yapma olasılığı, e tabi üç bölü beş ihtimalle doğru yapıyorsanız iki bölü beş ihtimalle de ne yapacaksınız siz? Yanlış yapacaksınız. Ya da bir bölü üç ihtimalle Arda doğru yapıyordu. iki bölü üç ihtimalle yanlış yapacak. Arda'nın doğru yapma olasılığı, buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? üç bölü beş diyeceğiz. O zaman ne geldi? altı, iki daha sekiz bölü on beş geldi sorumuzun cevabı. Şimdi B şıkkındayız. Şöyle bir ek yapalım. Orayı pas geçmişim B şıkkını. Orasının çözülmedi olmasın. Şimdi bize diyor ki sorunun doğru çözülebilme olasılığı. Yani Arda ve Betül diye düşündüğünüzde Arda da çözmüş olabilir. Betül de çözmüş olabilir. İkisi de çözmüş olabilir. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Tüm durumdan ikisini de çözemediğini çıkartırsak böylece ne yapmış oluruz? Sorunun çözebilme olasılığını buluruz. Şimdi ne oldu? Mesela iki bölü beş burası değil mi? Şunları şöyle kaldıralım. Mesela bir eksi bu nedir? Betül'ün çözememe olasılığı iki bölü beş. Arda'nın çözememe olasılığı da iki bölü üçtür. O zaman ne gelecek? bir eksi dört bölü on beş gelecek. Buradan da çıkarma yaptığınızda doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? on bir bölü on beş gelir diyebiliriz. Bu da B şıkkımızın çözümüydü. Anlaştık. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. yirmi sekiz kişilik bir sınıfta on beş kız öğrenci vardır. on üç de erkek. Erkek öğrencilerin sadece iki kişi. Şimdi erkek, kız, gözlüklü, gözlüksüz diye sınıfı ne yapalım? İkiye ayıralım. Peki bakalım. Erkek öğrencilerin sadece iki kişi gözlüklü, iki gözlüklü var. Toplam on üç gözlüklü, on üç erkek öğrencimiz vardı. O zaman on bir tane gözlüksüz erkeğimiz var. on beş kız öğrencimiz vardı. Buraya on beş kız yazdık. Tamam, toplam öğrenci sayımız da kaçtı arkadaşlar? yirmi sekizde. Onu da buraya not edelim. Diyor ki bu sınıfta seçilen bir öğrencinin gözlüklü olma olasılığı bir bölü dört. Yani yirmi sekiz kişinin bir bölü dördü gözlüklüyse, yani yedi kişi gözlüklü. O zaman beş kişi gözlüklüymüş kızlardan. on kişi de gözlüksüzmüş. Ve böylece sınıfı kesişim kümesi olmayan iki şekilde ne yaptık? Ayırdık. Hem kız erkek diye hem de gözlüklü gözlüksüz diye. Buna göre bu sınıftan seçilen bir öğrencinin erkek veya erkek veya dediğinde burası olacak. Yani on üç bölü yirmi sekiz ihtimalle erkek seçtim. Gözlüklü olma olasılığı yedi bölü yirmi sekiz. Yalnız biz ne yaptık? Hem gözlüklü hem erkekleri iki kere saydık. O zaman iki bölü yirmi sekizi ne yapalım? Çıkartalım. Buradan da cevabımız ne gelsin? on sekiz bölü yirmi sekiz gelsin. ikiye bölerseniz dokuz bölü on dörttür diyebilirsiniz. Üçüncü sorumuz için. Şimdi ağaç diyagramı ile ilgili böyle bir ifade kullanmış. Bakalım dördüncü sorumuzda neler diyor. Aşağıda verilen üç üçlük karonun A noktasında bir pulu bulunmakta. Zeynep bir madeni para atacak ve attığı para yazı gelirse pulu bir birim yukarı, tura gelirse. Şimdi ne diyor? Yazı gelirse bir birim yukarı getiriyor. Tura getirirse bir birim sağa getiriyor. Şimdi iki ihtimal var galiba. Buna göre arka arka üç kez para atan Zeynep'in B noktasına ulaşma olasılığını diyagramla, ağaç diyagramıyla gösteriniz demiş. Biz bunu manuel yapalım isterseniz. Şimdi o zaman bize e, bu noktaya varmasını istiyor. O noktaya nasıl varabilir? Totalde iki kere yukarı çıkacak. Bir kere de ne yapacak? Sağa çekecek. O zaman yukarı çıkması için yazı yazı atması lazım. Bir tane de sağa çekmesi için tur atması lazım. Ama bunlar kendi aralarında ne yapabilirler? Yer değiştirebilirler. O zaman bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki dedim. Yalnız yazı yazı tura da olabilir bu ifade. Bakın bu ifade yazı yazı tura da olabilir. Yazı tura yazı da olabilir. Tura yazı yazı da olabilir. O zaman üç durum var. üç ile de çarpıyoruz. O zaman sorumuzun cevabı ne geliyor arkadaşlar? üç bölü sekiz geliyor diyebiliriz. Geldik deneysel ve teorik olasılığa. Şimdi deneysel olasılık nedir? Yapılan deneylerin sonucundaki olasılıktır. Teorik olasılık ise bütün şansların eşit olma olasılığıdır. Mesela kaleye on şut çektiniz. on şut çektiniz. dördü gol oldu, altısı gol olmadı. Sizin o zaman kaleye şut çektiğinizde gol olma olasılığı dört bölü ondur diyebilirsiniz. Ama on şut çektiğiniz o hiç önemli değil. Bundan sonraki çektiğiniz şutun gol olma olasılığı eğer teorik olasılığa bakacaksak ya atarsınız ya atamazsınız. İki ihtimal eşit şanslı. O zaman bir bölü iki diyeceksiniz. Mesela şöyle bir yorum yapabiliriz. Yapılan deneylerin sonucu ne kadar arttırılırsa teorik olasılığa o kadar yaklaşılır. Şimdi mesela atıyorum Türkiye'den birisini seçtiniz, tamam mı? Sordunuz hangi takımısın? Galatasaraylı. O zaman diyeceksiniz ki e, yapılan deneylerin sonucunda Türkiye'deki herkes Galatasaraylıdır. Sonra bir kişi seçtiniz, bir kişi de, o seçtiğiniz kişi de Galatasaraylı geldi. İki kişi seçtiniz, ikisi de Galatasaraylı oldu. O zaman seçilen herkes Galatasaraylı, yani Türkiye'deki herkes Galatasaraylıdır diyebilirsiniz. Üçüncü bir kişi seçtiniz, Beşiktaşlı çıktı. O zaman diyeceksiniz ki Türkiye'nin işte iki bölü üçü Galatasaraylı, bir bölü üçü nedir? Beşiktaşlı. Bir kişi seçtiniz, Fenerli geldi. O zaman seçtiğiniz her dört kişinin biri Fenerli olduğuna göre Türkiye'nin yüzde yirmi beşi Fenerli, yüzde ellisi Galatasaraylı, yüzde yirmi beşi Beşiktaşlı. İşte bu şekilde deneyleri arttırdığınızda Türkiye'deki gerçek orana yaklaşan sayı ne kadar büyürse seksen beş doksan milyona kadar gelince otomatikman siz ne yapmış olursunuz gayri ihtiyari teorik olasılığa yaklaşırsınız. Mesela biz zarı, zarı demeyeyim de mesela parayı diyelim bin kere attım. Atıyorum dört yüz seksen üç kere yazı geldi, beş yüz on yedi kere tura geldi. Bakın giderek normalde bir kere attım yazı geldi dediğinizde her attığımda yazı gelir diyebilirsiniz. Ama bu yaptığınız deney bine çıktığında dört yüz seksen üç yazı beş yüz on yedi tura, atıyorum on bin kere attınız. Hatta yüz bin kere attınız. İşte ne geldi? elli bin yüz on, yüz, elli bin yüz yirmi beş kere yazı geldi. kırk dokuz bin sekiz yüz yetmiş beş kere tura geldi. Gördüğünüz gibi giderek ne yapıyor? Teorik olsa yani bir bölü iki ihtimaline yaklaşıyor diye cümle kurabilirsiniz. Bir olayın deneysel olasılık değeri deneyde istenen durumlar gerçekleşme sayısının gerçekleşmiş tüm deneme sayısının oranıdır. Evet, biz zaten onu söylemiştik. Şimdi geldik bire.
Hilesi bir para otuz defa atıldığında on sekiz yazı on iki tura geliyor. otuz birinci atışta paranın tura gelmesinin deneysel olasılığı nedir demiş. Ne istiyor? Tura istiyor. O zaman on iki bölü otuzdur sorumuzun cevabı. Sonsuz çoklu deney yapılarak olması beklenen sonuçlara göre belirlenmiş formüllerle hesaplanan olasılığa teorik olasılık denir. Yani bütün şansların eşit olması ihtimalinden bahsediyor. Şimdi diyor ki Ali, Buse ve Can'ın düzgün bir zarı atması sonucu kaç atışlarında kaç atışlarında altı geldiğini tablosu verilmiş. Ali on kere atmış, üç kere yazık altı getirmiş. Buse kırk kere atmış, sekiz kere gitmiş. Can yüz kere atmış, on sekiz giderek oran bir bölü altıya yaklaşmış tahminen. Şimdi mesela burada üç bölü onmuş, yüzde otuzmuş mesela. Burada sekiz bölü kırk. sekiz bölü kırk bir bölü beş, yüzde yirmi. Normalde kaç olması lazım? bir bölü altı ihtimal. bir bölü altı ihtimalde yaklaşık olarak yüzde on altı küsür. Tamam mı? İşte on sekiz kere altmış. İşte bu da yaklaşık olarak on beş desek, on beş mi desek ya da altı ile çarpsak kaç yapar? yüz sekiz yapar. İşte on beş falan giderek ne yapıyor? yüzde on altıya ya da kaça hesaplayamadım şimdi onu ben. yüz altmış on sekiz bölü yüz. Niye hesaplayamasın Soner ya? dokuz bölü elli. Bu da yaklaşık olarak ne yapacaklar arkadaşlar? yüzde on sekizmiş zaten. Ya zaten orta hesabı var ki niye karıştırdım? yüzde on sekizmiş diyebiliriz. Gördünüz mü? Giderek ne yapıyor? yüzde on altıya yaklaşıyor. Yapılan atış sonucunda hangi öğrencinin bir sonraki atışında deneysel olarak altı gelme olasılığı teorik olarak altı gelme olasılığına daha yakındır dediğinizde Can'ınkisi teorik olarak daha yakındır. Çünkü hani bir bölü altı ihtimal yüzde on sekize daha yakın bir sonuçtur diyebiliriz. Geldik üç ve dörde. Deney sayısı arttıkça deneysel olasılığın sonucu teorik olasılığa yaklaşır. Uzun uzun anlattık. A B takımları yapmış oldukları yüz maçın otuz altısını A takımı, yirmi dördünü B takımı kazanmış, kırk maçta berabere bitmiş. Bu maçlar içinde seçilen birinin A takımının kazanmış olma olasılığı. A takımı yirmi dördünü B takımı şimdi nasıl? otuz altısını A takımı kazandıysa o zaman otuz altı bölü yüz ihtimalle seçtiğimiz maçı A takımı kazanmış olur. yüz birinci maçı A takımının kazanmasının deneysel olasılığı nedir demiş. Yine o aynı mantıkla söylersek bu da ne gelecektir? otuz altı bölü yüz gelecektir diyebiliriz. yüz birinci maçı A takımının kazanmasının teorik olasılığı nedir? Teorik olarak üçünün şansları birbirine eşittir. Yani berabere kalma, mağlubiyet, galibiyet şeklinde üç ihtimalden biri. O zaman cevabımız ne gelecektir arkadaşlar C şıkkı için? bir bölü üç gelecektir diyebiliriz. Ve son sorumuza geldi sıra. Şimdi diyor ki O A, O B ve B C, O A, A B ve B C birbirlerine eşitler. Şunlar. Yani alansal olarak S, üç S, beş S diyebiliriz galiba. S, üç S, beş S diyebiliriz benzerlikten dolayı. Çünkü yarıçapları bir, iki, üç mantığıyla. Hakan aşağıda verilen dart tahtasını yüz atışı yaptığında atışları isabet ettiği bölge sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Yani yirmi kere pembişe atmış, kırk sekiz kere maviye atmış, otuz iki kere de yeşil atmış. Doğru mu? Buna göre Hakan'ın yüz birinci atışta kırmızı bölge isabet ettirme olayının deneysel ve teorik olasılığı nedir demiş. Deneysel olasılığı arkadaşlar yapılan deneylere bakarak hareket edeceğiz. Biz istiyoruz ki kırmızı bölgeye isabet etsin. Şimdi deneysel olarak kırmızı bölgeye isabet etme olasılığı yirmi bölü yüzdür. Ama teorik olarak ise şimdi toplam S, üç S, beş S diye gittiysek işte burası pembe, burası mavi, burası da yeşil diye düşünecek olursak toplam dokuz S'imiz vardır. Yani dokuz bölümlük dokuz alan vardır. Bunun sadece pembişe denk gelen biridir. O zaman teorik olarak bizim olasılığımız nedir arkadaşlar? bir bölü dokuzdur. Deneysel olasılık ise yirmi bölü otuzdur diyebiliriz. Daha sayfa gitmediğine göre konu anlatımları finito. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size yıl boyunca faydalı bilgiler anlatmışımdır. Size faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışın, sıkı çalışın. Hoşça kalın.